Adı ÖRSHANLI. iki bin yirmi iki yılının yetmişinci tayı. Doğum tarihi on dokuz Mart iki bin yirmi iki. Babası Berksoy, anası Bahtiser. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli yedi santimetre, göğüs çevresi yüz seksen iki santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Sertberk, Bayram Abi, Kırdeniz, Soydere, Kır Ejder, Hetbe, Ahmet Ali, Adamım, Mahsul ve Kral Çeko isimli taylarla babadan, Sungurlu ve Zerafetli isimli taylarla anadan kardeştir.